Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. Sebze sevenleri de sevmeyenleri de mutlu edecek nefis bir tarifle karşınızdayım. İçindeki her bir sebze ile şifasına şifa kattığımız bu sebze çorbası soğuk günlerde içinizi ısıtmakla kalmayıp vücudunuza da şifa verecek. Yapımı da çok pratik ve her zaman da evde bulunan malzemelerle kolay bir şekilde hazırlıyoruz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun ve şifa olsun diyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle bir adet soğanı mümkün olduğunca ince şekilde doğrayalım. Soğanın vücudumuz için antibiyotik etkisi var biliyorsunuz. Vücuttaki toksinlerin atılımını kolaylaştırıyor. Vücudun direncini arttırıp bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Enfeksiyonlara karşı vücudumuzu koruyor. Ayrıca soğan zayıflamak isteyenler için de olumlu sonuçları var. Bu sebepten çorbamıza ilk şifa kaynağı olarak soğanı katıyoruz. Tenceremizi ocağa alalım. Sıvı yağ ile birlikte doğradığımız soğanları tencereye alalım ve kavurmaya başlayalım. Soğanları kavururken mutlaka ara ara karıştırın, yanmasınlar. Bu arada bana destek olmak için tarife beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram üzerinden de Nefis Maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Soğanlarımızı bu şekilde mutlaka kavrulurken ara ara karıştıralım. Soğanlarımız kavrulurken biz de bir yandan bir adet Charleston biberin sap kısmını kesip içindeki çekirdeklerini ayıralım ve ince ince doğrayalım. Charleston biber mide için çok faydalı bir sebze. Romatizmal sorunlara iyi geliyor. Akciğerlerin temizlenmesini ve balgamın atılmasını sağlıyor. Charleston biberi de ikinci şifalı sebze olarak tenceremize ekliyoruz. Biberlerimiz soğanlarla birlikte kavrulmaya devam ederken sıra geliyor havucumuza.
Bir adet havucu ben minik minik doğradım. Eğer isterseniz havucu rendede yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Her iki türlü de çok güzel oluyor. Özellikle kış aylarında sofrasından çorbayı eksik etmek istemeyenler için nefis ve farklı alternatiflere dönüşecek bu çorba tarifi, mercimek ya da tarhana çorbası yapmaktan sıkılmaya başlayanlar için ideal bir tarif. Her gün her gün aynı çorbaları yemekten de yapmaktan da sıkıldıysanız, evde sebze yemeyen, ayırt eden birileri varsa bu sorundan şipşak kurtulabilirsiniz. Bu bol vitamin çorbasını kolayca hazırlayabilirsiniz. Tencereye havuçlarımızı da ekleyip kavurmaya devam edelim. Ve çorbamızın hafif kıvamlı olması için bir yemek kaşığı un ekleyip karıştıralım. Bir diş sarımsağı minik minik doğrayarak ekleyelim. Eğer isterseniz rendede yapabilirsiniz ya da ezerek de ekleyebilirsiniz. Ve bir çay bardağı domates sosunu ekleyip karıştıralım. Eğer domates sosunuz yoksa bir yemek kaşığı kadar domates salçası ekleyebilirsiniz. Tenceremize 1 litre kadar sıcak su ekleyelim. Benim buzlukta her zaman hazır bulundurduğum et sularım var. Ondan da bir bardak et suyu kattım. Eğer sizin de hazırda varsa kullanabilirsiniz ya da kullanıyorsanız eğer bulyon da ilave edebilirsiniz lezzet vermesi için.
Bu arada söylemeden geçmeyeyim. Yüksek ısı sebzelerin besin değerlerine zarar verebileceğinden sebze çorbası yaparken düdüklü tencere gibi çok yüksek ısıda pişirme yapan aletlerden uzak durmalısınız. Hızlı tüketilebilen, vücuda su ve besin desteği sunan sebze çorbaları birçok sebzeyi bir arada alabilmemize yardımcı olması nedeniyle oldukça faydalı. Sebze çorbası faydaları arasında fiziksel yarara yönelik birçok nokta var. Bunun yanında sürdürülebilirlik için de önemli. Yani dolapta diğer yemeklerden artan taze sebzeleri değerlendirmek için mükemmel bir fırsat. Bu şekilde sıcak suyu ekledikten sonra 5 dakika kadar kaynatalım. Ardından 1 çay bardağı tel şehriye ve tuzunu ekleyip karıştıralım. Şehriyeyi ekledikten sonra 10 dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Ve bu süre içerisinde çorbamız hazır hale geliyor. Eğer isterseniz evde sebzelerden herhangi birini yemeyen, tüketmek istemeyen birileri varsa şehriyeleri eklemeden önce blenderdan da geçirebilirsiniz. Bu sayede kattığınız o sebzeyi asla anlamayacaklar ve yiyecekler, emin olabilirsiniz. Ramazan ayında oruç tutmak sağlık açısından çok faydalı. Ama beslenme düzenimize dikkat etmediğimiz sürece zarara dönüşmesi de muhtemel. İşte bu dönemde aile bireylerinin sağlıklı beslenmeleri ve güçlerini korumaları için muhteşem bir tarif bu çorbada. Ramazan ayında iftar menüsü belirlerken lezzetli olmasının yanında besleyici ve sağlıklı olmasına da dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim evde böyle çorba yenmez deyip yapmamazlık etmeyin. Siz yapın, koyun sofranıza. Göre göre zaten alışacaklar ama hiç yapmasanız adını bile bilmezler, tadını hiç merak bile etmezler. Dediğim gibi eğer çok sebze seçen birileri varsa evinizde şehriyeleri katmadan blenderdan geçirebilirsiniz. Emin olun sevmediği sebzenin çorbanın içinde olduğunu anlamayacak bile o kişi. Ocağımızı kapatınca son olarak ince kıyılmış maydanozları da ekleyip şöyle bir karıştıralım. Ve sıcak sıcak servis edelim. İsteğe bağlı servis sırasında üzerine nane de serpebilirsiniz. Yanında limonla servis edebilirsiniz.
Hani bazen dolabı açarsınız, evde ne var diye bakarsınız ve birbirinden farklı sebzelerden birer ikişer tane kalmıştır. İşte böyle zamanlarda sebzelerinizi güzelce yıkayın ve hazırlayın bol vitamin çorbasını. Özellikle çocuklara çok faydalı olan sebze çorbası birçok vitamini içinde bulundurmasının yanı sıra yemeklere oldukça lezzetli bir başlangıç sunuyor. Aileniz ve kendiniz için sağlıklı yemekler hazırlamak istiyorsanız bu sebze çorbasını sağlıklı bir alternatif olarak değerlendirebilirsiniz. Sebzeler birçok vitamin ve mineral içeriyor. A, C, K vitaminleriyle demir, potasyum gibi mineraller sebze çorbasının içerisinde bulunuyor. Hangi sebzeleri seçerseniz seçin, birçok vitamin ve minerali tek tabakta buluşturmuş oluyorsunuz. Bu yüzden bu çorba tarifini de mutlaka denemenizi öneriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Tarifi beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.